Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün haftalık ben haftalık Square fark etmez. İkisini de bu gidişli yapacağım. Ondan sonra e, iki kanala da ayrı ayrı devam edeceğim arkadaşlar. E, bu haftaki serimde size neden yoğunum, ilk başta onunla başlayayım.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Başta da öyle bir şey koyacağım. Çünkü e, hani yoğunum diyorum, yoğunum diyorum, hiçbir zaman detayına tam girmedim. Yani girdiysem de öyle kıyıda köşede kaldı. Yani direkt e, size özel video olarak belirtmedim. Hani e, bir süre sonra yalancı çoban muhabbetine dönecek çünkü bana. Hani yoğun değil yoğunum diye artistlik yapıyor falan muhabbetine dönmesin diye e, size neden yoğunluğumu, yoğun olduğumu anlatacağım. E, daha doğrusu çok detaylı da anlatmayacağım. Fizik tedavi stajları yapıyorum. Bu sene e, öyle bir yoğunluğum var. Yani dersler falan değil konu. Staja gidip geliyorum. Stajlarımı tamamlıyorum. Hatta iki tane falan kaldı stajım. Yani seneye e, bir şey kalmadı. Yani seneye direkt büyük tane ya çalışmaya başlayacağım ya bir sene öyle e, deneyim e, sağlamak için biraz daha hani e, bir yerlerde e, kendimi geliştireceğim. E, çünkü e, yani hangi kısmıyla ilgilenmem gerektiğini seçmem lazım. Çocuk hastaları mı, yaşlı hastalar mı, yani nöroloji, ortopedi, el hastaları, diz hastaları. Bunlara biz e, hani e, sakatlanan veya uzun vadeli e, sak, e, sakat kalacak e, hastalarımızı tedavi ediyoruz arkadaşlar biz. Özel egzersizler, germeler, R O M tedavileri olsun. Yani çok detaya girmeyeceğim. Hani sizi sıkmak istemiyorum. Siz de internetten e, videolar bile var. Hatta bununla ilgili staj yapanlardan videolar izleyin. Ben böyle şeyler buldum. E, fizik tedavi ve rehabilitasyon staj diye aratın YouTube'a. YouTube'da bakın staj video falan yapan güzel e, çalışan fizyoterapist arkadaşlarımız var. E, bunlardan izleyebilirsiniz. Neden yoğun olduğumu da anlarsınız. Yani staj döneminde e, nasıl yoğun olunuyor, ne kadar e, çalışıyoruz onu anlarsınız. Sabah e, duruma göre hastanede hastaneye değişir. Ben devlet hastanelerinde e, çalışıyorum. Kontenjanlı yerlerden, okulun belirlediği kontenjanlı yerlere gittiğim için e, direkt yani sabah sekiz buçukta e, başlıyor mesai. E, akşam beşte normalde ama dört buçukta falan çıkıyoruz staj yaptığımız için. E, öyle yani o, o civarda çıkıyoruz. Bir de e, İstanbul'daki trafik olsun, yol olsun, uzaklık olsun, onları da katarsak yani günün üçte ikisi falan gidiyor yani çok rahat. O yüzden e, bunu belirtmek istedim. Neden yoğunum, neden aktiflik e, daha az geldi. Üst, bunu e, neden belirtmek istediğimi de söyleyeyim. E, haftalık Squad'da da, haftalık bende de o kanalı açmamışım ben.
Bir dakika. Burada takip ettiğim kanallar var yukarıda, çok da önemli değil. Aboneliklerim de herkes açık. Orada kime abone olduğumu da görebilirsiniz. Bir önemi yok yani onun.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Dur bir dakika. Bu kaç bin izlemiş? üç bin olmuş bak mesela. Hafta, e, nereye geldim ben ya? Yanlış yerden geldim. Haftalık Squad'da da haftalık bende de en son e, ki haftalık e, vlog tarzı konuşmamda, sohbetimde e, şöyle e, bir şeylerden bahsetmiştim. Artık hani e, yeni içerikler gelecek, seriler gelecek, kanalın ilerleyişi şöyle olacak falan filan, bayağı hevesli ama ne zaman demiş bunu? E, bakın tarih tarih atıyorum hep e, bu videolarda. yirmi altı Temmuz'da demişim. Yani yirmi altı Temmuz yaza denk geliyor. Ve e, staj durumum belli değildi, e, yoğunluğum belli değildi. E, ilk stajıma çık çıkıyordum. Yani yirmi altı Temmuz'dan sonra e, staja gittim ben bir ay. Yani ilk stajıma e, gittim falan, e, o tempoyu, o yoğunluğu, o zorluğu gördüm. Yani eve gelince yorgun argın zaten kafanı veremiyorsun. Ne edit yapmaya, ne video çekmeye. Yani hiçbir şey veremiyorsun. O yüzden bu yoğunluk var ama e, bir düzene oturtmaya e, karar verdim. Yani böyle olmayacak, bu yoğunluk e, bitmeyecek, bir senede e, boş boş durmasın kanal. En azından e, az çok bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani şöyle destek, en azından video attığımda e, çıkmak e, yerine, yani hiç beni e, şey yapmıyorsanız, e, görmek istemiyorsanız ya da istediğiniz seriyi çekemiyorsam e, en azından ya bekleyin ya bildirimleri sessiz alın falan. Daha sonra istediğiniz video gelince tekrardan takip edersiniz. Tekrardan yorum atarsınız. Onun dışında hani e, ufak tefek hani yorumlar, e, like'lar falanla destek olabilirsiniz bana arkadaşlar. E, bu destekler de çok önemli. Yani gerçekten e, yoğunluğumu dile getirmeye çalışıyorum. Şimdi şu izolasyon döneminde bir tek e, korona, e, Covid e, pozitif olduğum için e, bir hafta, e, iki hafta boyunca e, bayağı e, ne staj vardı ne bir şey yani. Tamamen evdeydim. O yüzden izolasyon yayınları yapma fırsatım oldu. Onu da öyle değerlendirdim çünkü hastaydım. Ona da video edite kafam almıyordu. Önce izolasyon yayını. Orada zaten e, birkaç ilerlet ilerlete bakarsanız oradaki e, zaten kamera olduğu için sürekli görüyorsunuz. Bu arada yeni bir ka- kameram var. E, yeni bir e, çerçevem var. Berk Babacan'a teşekkür ediyorum bunun için. Böyle arkadaşlar, yani yoğunluğun sebebi bu. Şimdi e, iki kanal içinde ayrı ayrı e, gireceğim. Yani oradaki açıklamalarımda bilmiyorum yani bu kadar yoğun olacağımı. O yüzden böyle yanlış açıklama olmuş olabilir. Kusura bakmayın, onu belirtmeye çalışıyorum.
Şimdi Instagram sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Yani ben ne yapıyorum, video çekmediğim zamanlar ne yapıyorum falan. Eğer geziyorsam, bak, e, gezdiğimi, e, kanıtlı, e, Instagram'da oluyor. Yani nerede gezersem, ne yaparsam, nerede garip bir olay yaşarsam falan hep Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın Temmuz'da en son var güzel, e, şeyler. Bir de, e, bir iki hafta önce, bir hafta öncesine ait, e, fotoğraflar var. Çünkü, e, Instagram'dan da sadece hani gezdiğim zamanlar falan, e, ya da bir güzel bir e, olay yakaladığımda, e, fotoğraf atıyorum. Yani buradan da hani, e, beni takip edebilirsiniz. Bak, e, geziyor, tozuyor, bilmem ne muhabbeti. Bak şurada çalıştığım şeyle ilgili bir fotoğraf atmış mıyım? Yani çok detaylı bir fotoğraf atmamışım. Instagram'a koymamışım aynen. Yani o yüzden araştırabilirsiniz. Yoğunluğumun sebebi belli arkadaşlar. Çünkü Batuhan Er'de de en son videoma gözüküyor. İki kanala da bunu, e, belirtmek istedim. Şimdi, e, başlayalım. Öncelikle haftalık Square olarak devam edelim. Batuhan olarak da devam edeceğiz aynı. Şunları tek tek açarım, üzerine konuşalım. Klasik haftalık Square'da ne yapıyorduk, ne ediyorduk, şimdiye kadar ne yaptık? Onları hep konuşacağız arkadaşlar. Kendi videom izlenmiş gözüküyor da sonradan merak edip şey yaptım ya, tabii bu beş ay önce falan olduğu için bazı videolarıma hani neyi ne yapmışım, nasıl bir düzeltme yapabilirim gibisinden de izlediklerim oldu. Şöyle bunların hepsini açıyorum. Bu haftalık, e, ben haftalık Square içeriklerimi çok sevenler var. Yani eski takipçilerimden biliyorlar çünkü. Bu, bunlarda güzel konuşmalar yapıyorum. İleride hani haf-, e, ha-, her hafta yapacağım için bir de yoğunluktan dolayı bir düzen oturtuyorum. Yani bu hafta bir, bir video falan gelebilir önümüzdeki hafta boyunca. E, sadece bir video gelebilir. Diğer haftalar daha da, e, sayısı artacaktır. Haftada gelecek video. Yani o cumartesi günkü edit performansıma bağlı biraz da. E, o yüzden, e, direkten şöyle söyleyeyim size. Her hafta mesela önceki hafta ne yaptık içeriğinde detaylı video falan, e, olmazsa yani çeşitli ne bileyim eskide kaldı artık o ne diyor ankette falan ama, e, anılarımdan bahsedebilirim. Kendimi daha, e, iyi açıklayacak, e, konuşmalar yapabilirim. Yani soru cevap pek soru sormazsınız ama belki isterseniz soru cevap yapabilirim. Bunları da belirteyim yani.
Şimdi bir yandan canlı yayın yapmışım. Bu ne zaman mesela? Hmm. G T A üç canlı yayını yapmışım. Bunu durdurduğum için herhalde şöyle. Aynen. Ne zaman yaptığımı da hatırlamıyorum. G T A üç canlı yayını yapmışım. Bakalım daha fazla gösterdiğince ne oluyor? Bir şey olmuyor. elli bir görüntülenme. Bu yayın, e, şeyinden gelmiş bir tane. Şöyle bunu sona doğru ilerletebiliyor muyuz? Yanlışlıkla tam ekrana aldım ya. Bir dakika. Bunlarda çok kesme kırpma yapmayacağım. Kansas City on sekizde canlı yayın yapmış. Bir dakika. Onun üzerine yayın olduğu için biraz çok sekme açtım bir de galiba ondan. Bayağıdır haftalık Square çekmiyormuşum. Buradan bunu da kanıtlamış olduk. yedi ay önce açmışım. Yani artık bunun üzerine konuşacak bir şey de bilmiyorum. yedi ay önce, e, büyük tane yazın en son tatilden geldikten sonra bir canlı yayın açayım demişim. Ee, ondan sonra ya da tatile çıkmadan önce de açmış olabilirim. Hafta süper seriler dedim ben burada. Sonra konuşsa ezilirsin. Yok, tatile, e, tatilden dönüşte, şu tatilden önceki orası, tamam. Çöz. Tatilden önceki stoklarımı hatırladım. Evet, tatilden dönüşte bir can, arada bir canlı yayın yapayım muhabbeti olmuş birkaç günde bir, hani müsaitliğim kıvamında ama, e, ondan sonraki yoğunluğu bekleme, bilmediğim için yedi ay sonra bir aylık ara verilmiş bakın tekrardan. Ondan sonra düzenli, e, geri dönmeye başlamışım. Ne zamana kadar? Eylül Ekim'e kadar. Eylül Ekim'de tempo başladı çünkü. İşte en son, e, canlı yayınlarda, e, devam etmeye çalışacak arkadaşlar. G T A üç olsun, G T A beş olsun ama onlar, e, ne zaman daha, e, müsait zamanlarda toplu böyle saatlerce yayın da olabilir. Mesela bir saatlik G T A üç canlı yayını yerine ne bileyim üç dört saat yapıp daha çok ilerlerim büyük ihtimalle. Zaten en son bitene kadar devam eder. E, bittikten sonra da bitiririm. Yani elli de mi biter, her şey de mi biter bilmiyorum. Yani bu, e, yavaşlıkta. E, gizemli karakter çıktı. Brawl Stars, e, çekiyorum. Hala çekmeye geri döndüm bu arada. Brawl Stars'ı da güncel çekiyorum. Bakın yetmiş sekiz izlenmiş bu da. E, yani gerçekten severek oynadığım bir, e, oyun Brawl Stars.
Alo.
Bunu da, e, yansıtmak istedim.
Burada ekstra kaç kupaymışım bu videoyu çekerken mesela. Ben şu anda on dört bin kupa falan oldum yani. Bir faranı yok hatta, on dört bin kupayı geçtim. Yani şu an yeni videomu izlerseniz kulüp ligi videosu, e, yayınladım arkadaşlar. Artık hani o da şey, e, kulübü değiştirdim. Yani önceki kulüpte, e, aktiflik hiç yoktu. Tek başıma, e, altın ikiye falan çıkardım kulübü lig olarak. E, tekrardan bronz birden başladı yani. Şu anda hatta, e, şey bekliyoruz. Yeni, e, sezonu bekliyorum kulüp liginde. Çünkü otomatik iki lig birden atladık. E, bronz üçte olmamız lazım direkt. Bronz üçte devam edeceğiz. Bakın burada da altı bin sekiz yüz kupadaymışım. E, yani bu videoyu çekerken. Bayağı Brawl Stars'ta aktif, e, şeyler olacak. Güzel içerikler olacak. Ondan sonra Aragami çekmişiz. Ee, yine yedi ay önce. Ee, Aragami'de, e, biz aslında şöyle itiraf edeyim. Aragami bitti arkadaşlar. Aragami bitirdik belki de. Belki hatta kanalında bitirdi. Ee, Aragami ile ilgili şeyler gelecek. Bu arada burada önümde kaldı. Çankırı'dan bir hatıra kardeşimle. Net göremiyorsanız bununla ilgili hani şeyde var. Instagram'dan takip edebilirsiniz yani. Instagram'da da fotoğraf var. Ee, ne diyordum? Ara, Aragami, e, videoları bitti arkadaşlar. Yani, e, çekimler bitti. Editleyip atacağım sadece. Yani çok az kaldı. Böyle, e, altı yedi bölümde herhalde, e, bitiririz. Yani belki de o kadar bile sürmez yani. Çok az bölüm kaldı. Final yapacağım artık Aragami'de. Final yaptıktan sonra Aragami ikiye, e, hemen başlar mıyız bilmiyorum ama Aragami ikiye de başlamayı düşünüyoruz Berk'le beraber. Ondan sonra, e, G T A üç Kansas City'ye tekrardan devam etmişim yayınlara. Aktif şekilde döndüğümü belirtecek hareketler. E, yirmi Temmuz iki bin yirmi bir hala yaz ayındayız bakın. Fall Guys, e, sezon beş olarak, e, yeni sezon haritasını denemek adına. Bunun kapaklarını, e, uğraşacağım arkadaşlar. E, yani o anki şeyle kapakla uğraşmamışım. Burada da kapakla uğraşmam sebebim chapter chapter ayarlamam. Bakın burada bölüm, e, yedi falan gözüküyor. Görüyorsunuz bölüm, e, yedi oyundan e, oyunun, e, hazır or, e, kısmından görüntü arkadaşlar bu. O yüzden bu kapakta, e, Aragami kapakları böyle olacak yani. Orada direkt chapter'ı belirtiyorum yani bir oyun içi görsel değil. Chapter, chapter, chapter için. The Walking Dead, e, sezon üçe devam etmeye çalışmışım. Aslında buna, e, devam edebilirim. Bu daha hızlı bitecek bir seri çünkü hani eyvah geçemediğim kısımda, zorlandığım kısımlar falan çok olmuyor bunda. Hikaye temalı olduğu için. E, Bakın e, sezon üçe A K K'ye devam etmişim. Böyle bir seriye başladım. Bunun ikinci bölümü de elimde hazır. E, bunu da editleyeceğim. E, The Franz Kafka küçük bir e, yani The Franz Kafka'nın e, video game oyunu. Yani bunu da araştırabilirsiniz internetten. Gerçek bir şeyin oyunu, insanın oyunu. Yani hikayesini anlatan bir oyun. S E O puanı da gayet iyiymiş. Burada da çok şey olmamış gerçi. Kanalda aktiflik olmadığından otuz dokuz izlenmeyle devam ediyoruz. Ona da devam edeceğim.
Kostümler mi
üç üç dört şeylik şey, bu da kardeşim de bu arada Brawl Stars videoları genelde gelir. Sizlere gelebilir. Kulübe katılın. Ee, kulübe katılmak isteyenler de son videomdan görebilir. Bu videoyu bugün açacağım için. Ee, son videomda e, kulüple ilgili şey var. Ee, bilgiler gözüküyor yani. Direkt Square Games kanalının adı başına ve sonuna siyah kare e, konularak yazabilirsiniz ya da Square Games yazıp başında ve sonunda siyah kare oran kulübe katılabilirsiniz. Yani kupamız yaklaşık e, elli bin civarında. Yani ona göre yanlış kulübe de katılmazsınız. Onu da belirteyim. Yeni yeni geçtim çünkü kulübü. Eski kulüp kranı kulübü e, şey yaptım. Kran adı yok diye kulüp vardı. E, yani ismini de değiştiremediğimden dolayı kulübü, kulüpten üyeliğimi çektim. Yani başkanlığı çektim. Ondan sonra yeni kulüp açtım. Ee, öyle. Bu bunlar da fena izlenmiyor yani. Brawl Stars videoları fena izlenmiyor. Şimdi Göztepe kariyerine gelecek olursak bu FIFA yirmi birdeki Göztepe kariyeri belirteyim. FIFA yirmi ikide de kariyeri yazdacaktım işte. Çok o da bir hayal kırıklığı oldu benim için. FIFA yirmi iki aldım ama e, zaten onunla ilgili FIFA yirmi iki videosunda konuşuyoruz. yirmi birde bir şekilde Göztepe'yle bir hedef belirleyeceğim kendime. Avrupa Kupası'na katılmak olsun, çeyrek final görmek olsun ya da ne bileyim e, ligde şampiyon olmak gibi <laughs> basit bir hedef bile olabilir. Yani bir hedefte e, belirleyip oraya kadar gitmeye çalışacağım arkadaşlar. E, isterse ikiye geçsin falan e, ama e, düzenli aktif hale getirirsem bence başarırım diye düşünüyorum. FIFA yirmi birde böyle Göztepe kariyerini tamamlayacağım. Yarım kalmayacak, merak etmeyin bu seri. Biraz daha tempoyu atlayacağım. E, basit başladı, direkt simüle edeceğim. O da challenge'ım olacak. Öyle öyle hızlandıracağım. Öyle bir planım var arkadaşlar. Bunu da böyle yapacağım.
Hepsini tek tek. Burada e, bayağı e, kötü e, şey bedava Brawl Pass almıştım. Belki yayın açacağım diye görüntü falan gitti. Bu benim için hüsran oldu. Bu bayağı tutacak bir içerikti. Bayağı izlenecek bir içerikti. Bunda da yapacak bir şey yok. Kapağı da böyle bir şey koydum işte o moralsizlikte. E, gerçekten buna gördükçe üzülüyorum arkadaşlar. Bu da değişik bir video. Bayağı da destek almışım.
Ben Batuhan, bugün FIFA
Şimdi FIFA yirmi iki çıktığında e, çıkar çıkmaz onun videosunu yapmışım. Burada üç bin izlenmiş zaten. Bununla ilgili e, bakın yorumlar geliyor aktif olarak. E, hala gerçi FIFA on dokuza da falan yorumlar geliyor. Burada hani sorularınız falan olunca elimden geldiğince bir bilgim varsa cevaplıyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. E, yani FIFA ile ilgili e, kafanızda sorular varsa her türlü yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazmasanız da olur. E, Discord adresime gelip bana yazabilirsiniz zaten. Yani farklı sorularınız olabilir, farklı fikirleriniz olabilir. Her şeyi bana e, bildirebilirsiniz. O yüzden Discord'a da katılın yani. Discord adreslerim hep her videomda olması lazım. Bakın şurada e, daha fazla göster dedikten sonra şurada bakın Discord adresim var. Buradan sunucuma katılıp benim e, direkt bulabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. FIFA yirmi ikiye devam edeyim mi etmeyeyim bir fikrim yok. Ee, ama yirmi birde Yamar'ı yaptım. İsterseniz Yamar'ı olarak e, Türkiye'nin alt lig takımları Bucaspor, e, mesela T F F ikinci ligden, birinci ligden, e, ne bileyim Bursa olsun. Yani değişik takımlarda da e, kariyer çekebilirim isterseniz. Devamlı da gelir eğer çekmeye karar verirsem. Ama FIFA yirmi ikide Ultimate Team devam eder mi diyorsanız, Ultimate Team'de Mart ayı geldi artık.
ilk önce
Hani çok geçmedi ama bir, e, altı yedi ayı falan kaldı. Benim e, kadrom da fena değil aslında. İsterseniz devam edebilirim Ultimate Team'e. E, paket açılımları gelir, e, aktif oynarsan falan ama buna da belli bir zaman e, oluyor. O yüzden Ultimate Team'i hala gizlemedim bu videoyu. Ultimate Team videolarına devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Evet, burada Portal ikiyi de artık bitirmek istiyorum. Chapter altıda bitiyor. yedi bonusu var mı hatırlamıyorum. Ee, yani inşallah <laughs> sağ salim bitiririz Portal ikiyi de. Ee, Sado ile beraber çekiyoruz. Sado zaten şu anda bölümüne başladı. Hafta sonları müsait olabilir. Üniversite okuyor da. Ee,
Selam gençler.
onun dışında Aragami'yi bahsetmiştim. Aragami'ler bitmek üzere. İzolasyon yayınları dediğim gibi e, Selam ben pozitiften de belli. Covid on dokuz olduğunda e, direkt pozitif çıktığında yani bir e, izolasyonda kalmak zorunda kaldım. Odadan çıkamıyordum. O yüzden izolasyon yayınları yapayım dedim. Her gün yapmayı planlıyordum. İki günde bir falan yaptım. En sonunda e, erken bitirdiler izolasyonu. O yüzden <coughs> bakın direkt öksürüğü duydunuz mesela şeyde, o öylesine bir öksürük de değildi yani direkt. Hani, e, boğazım gıcıklanmış çünkü direkt bayağı kötü geçirdim yani böyle, e, burada hani, e, nefes alamıyordum arada. Burası, e, kaşınıyordu, öksürüyordum sürekli, e, direkt, e, ciğerden geliyordu öksürük. Yani Allah herkese şifalar versin. Covid on dokuz olana, pozitif çıkana, e, bu yolda hani, e, ailesi kaybedenlere başsağlığı diliyorum. O yüzden Allah rahmet eylesin. Ben de, e, bu sene çok ölüm oldu bizde de yani. Hem dedemi hem büyük babamı kaybettim. Yani arka arkaya bir de yani böyle aralarında bir ay yabancı yok yani. E, o yüzden bilmiyorum. Zor durumlar ya. Neyse, izolasyon yayınları böyle arkadaşlar.
E, Piper.
En sonda ha bu yeni videom Brawl Stars Kulüp Ligi Bronz bir. Bunu da üç gün önce e, atmışım. E, bu videoyu da Çankırı'dayken çektim. E, kardeşimle beraber. Ankara'dayken e, çektiğim video da hazır. Bu hafta da Brawl Stars gelecek. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok fazla edit yapamadım. E, çünkü yoğunluk tekrardan başlıyor. Pazartesiden itibaren tekrardan stajlara, e, çalışma ortamına dönüyorum. E, yani bu tempoya rağmen ne yapacağım? Hafta içi hani bir şeyler çekmeye çalışacağım. Hafta sonunda atacağım. Bazı videolarım da eski olacak. E, stokta e, olup da beğendiğim videolarda editini, renderını taze yapıyorum. Merak etmeyin. E, onları yaptıktan sonra onları da atacağım arkadaşlar. E, ara ara. E, burada da yani daha yeni bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bakın kırk izlenmiş şimdiden. Diğer videolardan daha çok izlenmiş yeni olmasına rağmen. Yani e, o yüzden destek olmayı unutmayın bana. Gerçekten yoğunluğumu e, söyledim size. Artık bu saatten sonra hala inanmama orayı olmaz diye düşünüyorum. Olursa da canın sağ olsun. Bir sorun yok yani benim için. Ben e, aktifliği toparlamaya çalışacağım elimden geldiğince arkadaşlar. Bunu da belirteyim size. Hani böyle iki ayda bir ayda bir falan atmayacağım artık. Haftada en az bir video kesinlikle gelecek. Yani e, bunun içeriğini siz belirleyebilirsiniz. Yani e, yoğunluğa rağmen tempoyu tutturacağım. E, ayarlayacağım kendimi. E, bu da böyle bir videodu. Yani Square Games kanalına da abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen varsa helal olsun diyorum yani. Başta zaten abone ol butonu tık tık çıkacak. Onda da sorun yok. Evet, bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki haftalık Squad'da görmek istediklerinizi e, belirtebilirsiniz. E, büyük ihtimalle bir tane video üzerinden değerlendirme olacak. E, sadece e, basit e, konulardan bahsedeceğiz. E, o yüzden e, sonraki haftalık Square'a kadar görüşürüz. Bundan sonra haftalık gelecek, merak etmeyin, haftalık Square. Hoşça kalın.